Merhabalar, E B A'da harici canlı ders eklemenin daha kısa bir yolundan bahsedeyim. Önce E B A'ya giriş yaptık. Canlı dersler kısmına tıkladık. Harici canlı ders ekle diyoruz. Buraya ders başlığımızı, sınıfımızı, tarihimizi ve saatimizi seçiyoruz. Burada açıklamamızı yazıyoruz. Yani ders, ders linki ve şifre kısmına geldiğimizde tekrardan Zoom ekranımıza dönüyoruz. Buradan Zoom ekranımızı açtık. Normalde karşınıza bu ekran gelecektir. Biz yukarı kısımda Meetings seçeneğine tıklıyoruz. Burada e, Edit seçeneğine tıklayaraktan şu ekranın açılmasını sağlıyoruz. Burada bir Personal Meeting I D kısmı var. Bu sizin sabit I D'nizdir ve e, Security kısmında da bir şifreniz var. Bu şifrenizi okul genelinde hepsinde aynı sabit bir şifre yapalım. Öğrencilerde bazılarında yüzde bir de olsa bu şifre isteme ihtimali var. E, sistemsel hatadan kaynaklı. Sabit bir iki üç dört beş altı olsun. Waiting Room kısmını kaldırıyoruz. Bu e, iki seçenekte e, off seçeneğini seçiyoruz. Ayarlamaları gerçekleştiriyoruz. Şurada bir ayarlama var. Burada birinci seçeneği seçerseniz siz dersi başlatmadan önce aktifse, şu şekilde ise siz dersi başlatmadan öğrencilerin derse giriş yapmasını engelliyorsunuz. Kaldırsanız sizden önce öğrenciler derse giriş yapabilir. Bunun sakıncası sadece kendi aralarında konuşma yapabilirler sizden önce. Burayı save kısmına tıklayaraktan kaydediyoruz. Şimdi biz bir link ihtiyacımız var. Linki nereden alıyoruz? Show Meetings kısmına tıklıyoruz. Şurada Show Meetings kısmına tıklıyoruz. Burada bakın Join Meeting kısmının altında H T T P S ile başlayıp şurada bu herkese farklı olacaktır. sıfır dokuzda biten yere kadar olan kısmı seçiyoruz. Şimdi seçtikten sonra sağ tıkla kopyala yaparız normalde. Ee, ama buna sağ tıklaya izin vermiyor. Telefonlarda üzerine basılı tutup kopyala seçeneği aktif olabilir ama bilgisayarda sağ tıkla kopyalaya izin vermiyor. Bu yüzden klavyeden C T R L'ye basılı tutup C harfine basıyoruz ve linkimizi kopyalamış oluyoruz. Tekrardan E B A ekranına döndük. Ders linki kısmına geldik. Burada da sağ tıklayıp yapıştır izin vermiyor. Bu yüzden C T R L'ye basılı tutup V seçeneğine basıyoruz. C T R L C kopyala, C T R L V yapıştır. Ders şifresi kısmına bir, iki, üç, dört, beş, altı seçeneğini seçtik. Ardından dersimizi seçiyoruz. Bilişim. Ünitemizi seçmemize gerek yok. Şubemizi seçtik. Öğrencileri listede. Hatta şöyle birkaç tane şube de seçeyim. Belki çakışan olursa görebiliriz.
Ee, bu saatte çakışan da olmadı. Ee, ardından ardından canlı dersi gönder seçeneğini tıkladığımda dersim oluşturacaktır. Bu arada çakışan varsa karşısında kırmızı ünlem işareti gibi bir seçenek çıkıyor. Ee, onları dikkat etmeniz gerekiyor. Canlı dersi gönder dediğimde canlı dersim oluştu. Şimdi evet oluşturduk ama canlı dersi nasıl başlatacağız? Ee, bu kısımda tekrardan Zoom ekranına geliyoruz. Biz canlı dersimizi saat kaçta başlatmıştık, oluşturmuştuk? Bakın on dokuz elli. Yani iki Kasım on dokuz ellide canlı dersim başlıyor. Ben bunu biliyorum. iki Kasım saat yedi elli geçeden önce Zoom'u açıyoruz. Tekrardan Meetings kısmına geliyoruz. Saat on dokuz elli olduğunda, yani on dokuz elli olmadan bir dakika önce de olabilir bu. Bir dakika sonra da olabilir. Start'a bastığımız anda bizim canlı ders sürecimiz başlamış oluyor. Yani artık öğrenciler kendi E B A'sına giriş yapıp derse katıl dediğinde canlı derse katılım sağlayabilirler. Bakın burada Zoom üzerinden herhangi bir tarih, saat seçmedik. Hiçbir şey yapmadık. Sadece linki aldık ve E B A'mıza yapıştırdık. Ee, tekrardan Zoom üzerinden saatimiz geldiğinde giriş yaparaktan Meetings kısmından Start diyerekten dersimizi e, başlattık. E, bu şekilde daha kolay bir süreç olacağını düşünüyorum.